Şunları bir bırakayım.
Pardon, ya iyi misin? Bir şey oldu mu?
Bırak, bırak. Çek elini. Bir de soruyor musun iyi misin diye? Dikkat etsene.
Ama yani ben...
Sen ne? Ne?
Tamam da bir şey yok yani. Ben sadece...
Sen sadece zarar veriyorsun. Hem de hepimize. Senin yüzünden kendi evimde nefes alamaz hale geldim. Seni gördükçe boğuluyorum ben. Bak şurada da parçalar var, onları da alalım.
Bir şey mi oldu?
Yok, hayır. Yanlışlıkla düştü de. Neyse ki bir şey olmadı.
Alev, saat 4'te toplantı vardı. Senin şirkette olman gerekmiyor mu?
Dosyaları alıp çıkacağım.
Bir şey mi oldu yani az önce?
Hayır. Dedim ya. Yanlışlıkla oldu. Ben şunları mutfağa götüreyim.
Ömerciğim, Alev mi geldi?
Evet anne, odasında.
Ah, gidip bir bakayım ben ona.
Varlığı yetmiyormuş gibi bir de bana kahramanlık taslıyor. Güya Ömer'e iyi niyetli olduğunu gösterecek. Ben senin nasıl sinsi bir yılan olduğunu bilmiyor muyum sanki? Ezik. Geberip gidecektin ne güzel, kurtulacaktık senden. Onun yüzünden neredeyse Ömer...
Ya Ömer'e bir şey olsaydı? Ya bir daha onu göremeseydim? Her şey daha kötüye gidiyor, her şey. Hepsi o yılan yüzünden. Ama bana yaşattıklarının acısını tek tek soracağım senden. Öyle acılar çekeceksin ki doğduğun güne lanet edeceksin varoş gülü. Ne pahasına olursa olsun kurtaracağım Ömer'i senin elinden. Seni geldiğin yere, çöplüğüne geri göndereceğim Zehra.
Alev. Neyin var yavrum, iyi misin?
Bir şey yok. Toplantıya gidecektim teyze. Ne oldu, sen bir şey mi söyleyeceksin?
Ha, doktora randevum vardı da beraber gideriz demiştim ama senin işin var. Ben Ayşe ile veya Zehra ile giderim.
Birlikte gideriz. Benim toplantım zaten 6 gibi falan bitecek. Ben seni alırım buradan. Sen de o saatte hazır ol.
Tamam yavrum.
Ayrıca kimseden yardım istemene falan gerek yok teyze. Özellikle bu eve ait olmayan birinden istemene hiç gerek yok.
Bekliyorum seni.
Bir de aileme sahip çıkmaya çalışıyor yılan.